Keltler, Roma İmparatorluğu'nun Avrupa'da karşılaştığı en büyük zorluklardan biriydi. Savaşçı kültürleri ve bağımsız kabile düzenleriyle tanınan Keltler, Galya, Britanya ve İber Yarımadası'nın bazı bölgelerine yayılmıştı ve Roma hakimiyetine karşı cesurca direndiler. Bu videoda, bu büyüleyici halkın kökenlerini, tarihini, Roma ile olan çatışmalarını ve Samhain Festivali gibi geleneklerinin günümüze nasıl ulaştığını keşfedeceğiz. Keltlerin kökeni, Avrupa'da farklı kültürlerin şekillenmeye başladığı M. 1200-800 yılları arasındaki Tunç Çağı'na kadar uzanır. Kelt olarak tanımlanan ilk topluluklar, Orta Avrupa'da, özellikle günümüz Avusturya'sı ve Güney Almanya bölgelerinde ortaya çıktı. Demir gibi metallerle çalışmadaki becerileri sayesinde silah, alet ve süs eşyaları üretiminde üstünlük sağladılar. M. 1200 civarında başlayan Hallstatt kültürü, Kelt medeniyetinin ilk büyük dönemi olarak kabul edilir. Bu halk, doğal kaynaklar açısından zengin bölgelerde yaşıyor ve Avrupa'yı Akdeniz'e bağlayan ticaret ağlarından faydalanarak Yunanlar, Etrüskler ve diğer halklarla kültürel ve ekonomik alışverişte bulunuyordu. Kelt toplumu, zenginliğin büyük bir kısmına sahip olan ve önemli siyasi etkiye sahip savaşçı bir elit tarafından yönetilen hiyerarşik bir yapıya sahipti. Bu egemen sınıf, statülerini göstermek için demirden yapılmış sofistike silahlar ve süs eşyaları kullanıyordu. Din de Keltlerin hayatında merkezi bir rol oynuyordu. Doğaya saygı duyuyor ve nehirler, dağlar ve ağaçlar gibi yerleri kutsal kabul ediyorlardı. M. 500 yılları arasında Kelt kültürü genişledi ve La Tène dönemi olarak bilinen zirve noktasına ulaştı. Ayrıntılı ve süslemeli sanat eserleriyle karakterize edilen bu dönem, Keltlerin Batı Avrupa'nın geniş bölgelerine yayıldığını gördü. Galya, günümüz Fransa'sı, Britanya adaları, İber Yarımadası'nın kuzeyi ve hatta İtalya'nın kuzeyine kadar yayıldılar. Bağımsız kabileler oluşturmalarına rağmen, ortak kültürel unsurlar kimliklerini birleştiriyordu. Keltler ve Romalılar arasındaki ilişki çatışmalarla şekillendi. M. 390'da bir Kelt kabilesi olan Galyalılar Roma'yı yağmaladı ve Romalılar arasında derin bir korkuya neden oldu. Yüzyıllar sonra, M. 58-50 yılları arasındaki Galya Savaşları sırasında Julius Caesar Galya'yı fethetmek için bir kampanya yürüttü. Kelt lider Vercingetorix birçok kabileyi bir araya getirerek direnmeye çalıştı. Ancak M. 52'de Alsia Savaşı'nda yenilerek Galya üzerinde Roma hakimiyetini pekiştirdi. Galya'daki Kelt kültürü Romalılaştırılırken, İrlanda, İskoçya ve Galler gibi bölgelerde Keltler geleneklerini ve dillerini korumayı başardılar. Hiçbir zaman Roma tarafından fethedilmeyen İrlanda, önemli bir Kelt kültür merkezi haline geldi.
Hristiyanlığın gelişiyle birlikte Kelt dini unsurlarının Yonca ve Kelt haçı gibi yeni inanca dahil edildiği görüldü. Günümüzde Kelt mirası festivallerde, müzikte ve tarihi çalışmalarda kutlanmaktadır. Hasatın sonunu işaret eden ve modern Cadılar Bayramı'na ilham veren Samhain gibi gelenekler, zengin ve dirençli bir kültürün tanıklığı olarak yaşamaya devam ediyor. Bu içeriği beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve antik tarih ve kültürler hakkında daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.